Bırak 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 bırak. Çekilişten şey kazanmışsınız diyeceğim. 10.000 lira. 10.000 lira. Doğru. Çekil. Araba. Çekil. Çekil. Araba araba. Alo? Efendim? Merhabalar ben Gözde. Evet doğru. Kimle görüşüyorum? Ben de, kokoreççi Ali. Kokoreççi? Ali Ali. Ali. Ali Bey merhabalar. İlk öncelikle kokoreçleriniz çok güzel. Evet teşekkür ederim. Rica ederim. E, çekiliş üzere bir araba kazandınız Ali Bey. Ne arabası? Ya? At arabası. Ee, bir tane araba kazandınız. Ferrari. Çekilişten. Alışveriş merkezinizdeki çekilişten bir araba kazandınız. Arada alışveriş merkezi. Ee, Cevahir, alışveriş merkezi. Ben gülmedin, gülmedin. Cevahir Alışveriş Merkezi. Cevahir Alışveriş Merkezi. Cevahir Alışveriş Merkezi'nden bir şeyiniz var sizin. Şu an bir kaydınızı görüyorum. İstanbul Cevahir İstanbul Cevahir Alışveriş Merkezi. Şey, Gözde mı? Yanlışlık mı? Yok, yok Herhangi bir yanlışlık yok. Herhangi bir yanlışlık yok. Şimdi sizin, şimdi sizin bir çekilişiniz var ve bu çekilişten bir adet Ferrari kazanmışsınız. Bu Ferrari. Ferrari, evet bu Ferrari e, yarın akşam Türkiye'de olacak mı? biz bunu size yarın teslim etmek istiyoruz. Tamam, benimle. Evet, vergisini siz ödeyeceksiniz ama. Kaç para? Yaklaşık hemen hesaplıyorum. Hesap makinesini verir misin hmm. 200 bin lira. 200 bin lira vergisi var. Bunun vergisini ödeyeceksiniz yeri. Hayır ödemeyim. İstemiyorum ben alabalığı. Ama çekiliş size çıkmış ve 200 bin, bin lira bunun vergisini ödemeniz lazım. Tamam da istemiyorum ben. Başkasına verin be. Vallahi uğraştırmayın ben. Şimdi bunu başkasına veremiyoruz. Sizin burada imzanız var ve e, bu 200 bin liranın altına da imza atmışsınız. Nerede imza? Nereye atmışım be? Formun altına çekilişe katılırken imza atmışsınız. Burada imzanız var. Ben size yalan mı konuşuyorum burada? Yalan konuşuyorsun tabii. Bakın ben... ben... İstanbul'a gitmedim ki hayatımda hiç gitmedim. Şimdi sizin imzanızı tarif ediyorum. Tamam evet. İki eğik çizgi. Ee? Üstünde A harfi. Sonra böyle karışık şeyler. Hayır be benim değil o be karıştırıyorsunuz ben hiç gitmiyorum yapmadım öyle şey. Bakın Ali yani. Bey sizin imzanız var burada. Yok değil mi yok. E bizim bunu size vermemiz lazım bu arabayı size vermemiz gerekiyor. Hayır ben kendim bir arabaya be. Ben bir ne araba istemiyorum ben nereden bulacağım bu parayı zaten araba ne kadar be. Arabanın değeri 2 milyon lira. Tamam bence 200 milyar olsa ver amına koyayım zaten arabayı alırım kendime İşte biz de size biz de size bu arabayı vereceğiz ve bu arabanın değeri 2 milyon lira. Siz sadece 200 bin lira vergisini ödeyeceksiniz. Sen i̇şte bana bak be anlamıyor musun sen de? İstemiyorum amına koyayım arabasını istemiyorum. Ben sizi ben sizi çok iyi bir şekilde anlayabiliyorum ama siz bizi anlamıyorsunuz. Bu arabanın yerin 200 bin lirasını ödemezseniz hacize geleceğiz. Benim evin 10 tane benim evden alsan hiç yüz milyar etmez zaten ben sen ne alıyorsun? Tamam abi? o zaman e, haciz memur arkadaşlarımızla sizi e, ceza işlem başlatıp e, Hayır, hapis cezasına çevireceğiz. Niye çevireceğiz? Hapse hapis mi gidiyorsun bir de? Haps, hapis cezasına çevirmemiz lazım. Sen kimsin ben sen nereden arıyorsun? Ben nerede? Neredesin? Ben adım Gözde ben. Müşteri ilişkileri temsilcisiyim. Tamam da sen müdürüne bağlı benim. Müdürüm, bir saniye o zaman. Olur. Beni dolandırıyorsunuz be, böyle şey mi olur? Alo, merhabalar. Alo. Merhabalar, nasılsınız? İyi, sen ne alıyorsun? Ee, i̇yiyim ben de Allah'a şükür, çok teşekkürler. Bir araba kazanmışsınız sanırım, Ferrari model. Tamam, Müdür Bey. Tamam, ee, ben, müdür ben, bana tamam bana bir, bir saniye. Ver. Ben yardımcı olmaya çalışacağım size beyefendi. Şimdi isminizi ve soyisminizi alabilir miyim ben sizin? Tamam ee, şey yapalım. Be, ne yapacaksın sen be? İsminizi sözünüzü almazsam ben kayıtlara bakamam ve imzanızı kontrol edemem. Çekilişinize bakamam beyefendi. Ya. İsim soy soyucu... isim. Sen ismin ne be? İsmi, benim ismim Ercan. Ercan benim ismim. Müşteri temsilcileri, ilişkileri başkanıyım ben. Tamam Ali Bey ile görüşüyorum herhalde değil mi? Doğru, ben Ali. Tamam, Gözde Hanım sizle iletişime geçmiş. Birazdan zaten ben de sistemden bilgilerinizi çıkartacağım. Telefon numaranız üzerine kayıtlı bir tane ee, daha önce hattan aramış olduğunuz ee, çekilişten ee, bir araba kazanmışsınız ve 2 milyon lira değerinde. Bunun vergisi de 200 bin TL, hesaplamış olduğumuz bilgiler üzerine. Sizin de burada bilgileriniz, e, telefon numaranız kayıtlı olduğu için bu belgeyi ödemek zorundasınız. Belgeyi ödemezseniz e, haciz memurları tarafından e, kapınıza yollanacak ve elinizdeki bütün eşyalarınızı e, şey, be, yollayacak. Tamam ben size o zaman şu şekilde yardımcı olmaya çalışayım. E, şimdi önünüzde bir sayfa var mı Google Chrome sayfası? Yok amına ne Google Chrome Tamam oraya şey yazın şimdi, e, kodluyorum. hayır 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 estağfurullah öyle bir şey yok o e, telefon numarasından kontrol edebilirsiniz Aradığımız telefon numarasından kontrol edebilirsiniz benim ismim Mr. Ödemiş'in yine ilişkileri başka da e, Ercan şimdi bir dakika. Tatlı. bir dakika şimdi ben size yardımcı olmaya çalışıyorum şimdi ben size yardımcı olmaya çalışıyorum ben, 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 ben şimdi size bir, dakika bekleyin bir dakika bekleyin bir, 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 bir dakika bir dakika bir dakika şimdi 200 lira biz buna nasıl yardımcı olabiliriz bir saniye Hesapla da yapıyorum bir saniye. Hesabını çık kendi hesabı çıkar şuna. Eee tamam siz 25 bin TL ödeseniz hallederiz biz bu işlemi. Direkt arabayı da veririz size sıkıntı yok. Kaç para vereceğim? 25 bin TL. Ne, neydi hanım? Ferrari 25'e mi verir? Yok 25 bin TL vergiye vereceksiniz. Ee, Ferrari'yi siz artık ne yaparsınız bilmiyorum. Götünüzden de sokarsınız. Ee, ne yaparsınız <laughs> <laughs> bilmiyorum artık. <laughs> Ad Gördüm, kutum, Hayır e, beyden de Ataberk değil estağfurullah öyle bir durum yok Ataberk kim? Atabak bu kadar abi ben de, de onu tanımıyorum ama Ha tamam e, Beyefendi beye yok yanlış beye olmuş sen, ben, ben isterseniz kapınıza kadar zararıdan... da yok, yok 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 çok. estağfurullah öyle bir şey yapabilir miyiz ya öyle bir geçebiliriz yok be. Tamam, e, ben şimdi yani, size yardımcı, da, olmaya çalışıyorum. Bu 25 bin TL'yi ödemeniz gerekiyor. Hayır, vermeyeceğim. Vermek zorundasınız beyefendi. Vermek zorundasınız. Vermek zorundasınız beyefendi. Bakın, Beni dinlemiyorsunuz ama hiçbir şekilde dinlemiyorsunuz. Benim Dinliyorum tamam. dinliyorum. Ben zorla, be. bir saniye. Bir saniye. Önünüzde Google Chrome var, mı? Önünüzde Safari var mı? Anam namı var, var. Sus bir dinle beni. Safari var mı önünüzde? Tamam. E, oraya Safari'ye şey yazın şimdi. Kodluyorum. Ama yok be. Tamam. E, bir, bir kağıda not alın. Not bir kağıda not alın. Ben modelini söyleyeceğim. Ne, neyi not alacağım? Not alın siz. Önünüzde bir kağıt varsa. Yok kağıt mı? Yok Tamam. Aklınızda, aklınızda not ben. alın. Aklınızda not alın. Yes, get in yes, sir. Yeah. Adana'nın A'sı. Evet. Rize'nin R'si. Evet. Rize'nin R'si. İki tane mi var? Evet. Başka da öyle bir şey söyle. Adana'nın A'sı. E. Kastamonu'nun K'sı. Tamam. Ne oldu şimdi? Tamam onu söyleyeyim bana, okuladığım şeyi söyleyeyim. Yozgat. Evet. Adana bize gene bize vardı. Evet. Gene Adana vardı. Tamam. Kastamonu. Tamam. Şimdi bunu bir, bana bir tam olarak okuyun. Ne olarak okuyun? Tam olarak. Tam. Tam bir kelime olarak okuyun. Yozgat. Adana Rize Rize <gülüyor> Adana Kastamonu. Ne yazmış? bakın ne? <laughs> <laughs> evet şu anda kodladığım illeri Ferrari ile istediğiniz gibi gezebilirsiniz ama öncelikle şunu söylemek istiyorum size size vermiş olduğum kodlamaların baş harflerini bir kelime olarak bana aktarmanız gerekiyor gizli bilgilerden dolayı. Ne gizlisi be? E, tamam siz benim dediğimi kodladığımı bir daha... Kaç kere okuyacağım bir kelime? Eee baş harflerini sadece baş harflerini. Aman hakikaten gene say bakayım ben unuttum. Yozgat. Evet. Dur. Adana. Dur şimdi bir dur be. Y. Evet. Adana. A. Rize. R. Rize. E. Adana. A. Kastamonu. Kastamonu. Tamam şimdi ne okuyun. Yavru. Sen <laughs> <laughs> benimle kafa vuruyorsun Alanı çıkarıp seni nereye? Kendine gel. Tevekkül. <laughs> pardon tersten okudunuz sanırım. Tersten okuyun. Tersten. Pardon yavru <laughs> O yüzden gel taşak geçiyorsun benle be. Beyefendi Tersten okumanız gerekiyor. Siz o, düz okudunuz Hiç kazanmıyorsunuz sen. Hayır, estağfurullah. Siz düz okudunuz. Ben tersten okumanızı söyledim size. Arabanın modeli bu. Tersten nasıl okuyacağım onu be Şimdi verdiğim kodları ver, tersten şimdi okuyun. Ben söylüyorum tekrar. Tamam. Manisa'nın ası? Ne? Manisa'nın. Evet, Manisa'nın ası. Evet, Adana'nın A'sı, A. Lüleburgaz'ın L'si, L. Bursa L, Lüleburgaz, Zilurası, Bursa Amanak. Tamam, Lüleburgaz'ın L'si. Bursa Amanak, Bursa'nın. Tamam, bey ben de Los Gatan L'si. Los Los, Bursa'nın Los Gatan Amanak. Los'un L'si, Los'un L'si. Amına koyayım, Tamam bir daha veriyorum. Manisa'nın N'si. Manisa'nın N'si. Adana'nın A'sı. A. Evet. Lozan'ın N'si. L. Iğdır'ın Ö'sü. U. Manisa'nın N'si. Ne? Evet okuyun şimdi. Malım. Malım mı? Malım mı? mı? Malım <gülüyor> <gülüyor> evet, o sizin malınız olmuş oluyor. Yani ben onu anlatmaya çalıştım. Siz anlayamadınız için böyle tek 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 biraz sanırım ee, İlkokul ilkokul mezunusunuz galiba. Biraz gerizekalılıklar. E, ee... Ama korkun ama ben liseyi okudum ha. Tam okumadım ben. Okudum tamam, Lüneburgaz'ın L'si. Lüneburgaz'ın L'si. Ben bırakmadım Sen niye taşak git? Ki? Sen kimsin benim? Hayır, estağfurullah. Ne taşak? dedim. Kusura bakmayın. Lüneburgaz'ın ee, L'si. Kızlar sana diyorum ne kafa buluyorsun? Adana'nın ağası. Adana'nın ağası. Adana'nın ağası. Adana'nın hiç bana. Sivas'ın e, K'si. Sivas'ın K'si mi var Yarakali? <laughs> Yarakali diyorum bak benim adım Ali abi. Murak ve efendim kendinize küfür ediyorsunuz şu anda. Gerçekten sinir hastası ve deli olabilirsiniz. Ben bir 112'den hemen e, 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 e ben bir... hemen bildireyim. ben hemen söz söylemek istiyorum. Neredeydi kocaman sözlerinizi de biliyoruz. Biz buradan hemen bildirelim. O hediyeyi de artık... Borcunu da zorla ödeyeceksiniz Amma Beyefendi. Beyefendi. Mi? Beyefendi. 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 Bakın beni kızdırıyorsunuz ben şu anda. Sendiler, Delisiniz sanırım sinir hastasısınız psikolojiniz bozuk şizofren misiniz ya? Amına ağzını çiken mi? Aaa bittiniz beyefendi siz şu, şu anda bittiniz artık. Tamam an, kapatıyorum ben, ben suratınıza kapatıyorum Kanka şu an. Kapatamıyorum ben. şu an bir saniye. Ye, kapatacağım kıp, ama bir saniye bekleyin. Kapatacağım bekleyin. Bekleyin kapatacağım. Bekleyin bir saniye. Gözde Hanım'a aktarayım. O size daha kaliteli yardımcı da olur. Kapattım. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Amanın sikeri ne yaptı onu? Ne oldu amına kul telefon? İşleri temsilcisi Gözde. Ben size nasıl yardımcı olabilirim Ali Bey? Sen bana kimi verdin bu amaç? Müdürümüzü istediniz ve müdürünüzü Ercan bey verdi. Senin müdürünü sikeyim. O nasıl müdür be? Atlar karıştırın sen bana. Kendisi bizim vardiya müdürümüz olur. Vardiyalı mı çalışıyorsun sen? <laughs> ben evet. diyeyim 12 8'e mi gittin? <laughs> Vardiyalı çalışıyoruz evet. Siz bize 25.000 e, 25 bin lira yarın ödemezseniz hapse gireceksiniz. Aman hakkı iki hakkı muhabbet yap. Yüz evin paraya bağlanın. Ne çıkarsın sen be? Taşak yapıyor senin müdürüm benimle. Şikayetçiyim onunla. Ben, o ödedin bana parayı. Onun ödemesi gibi bir durum yok. Bu borç sizin borcunuz. Bu sizin bir borcunuz. Ne borcu be? Ben borcu. Üstü, arabayı Arabayı bilmiyorum. Ben arabayla ne yapacağım ben be? Ferrari yedim ne? Ne yapacağım ben beni Ferrari? Neden? Sen ver bana topa amına koyun ben 200 lira veririm sana. <laughs> öyle bir iş akışımız yok maalesef Ali Bey. İş akışını sikerim. Ver topa amına koyayım nasıl sürüyüm? <laughs> maalesef öyle bir iş akışımız bulunmamaktadır Ali Bey. Tamam gördüm. Ne diyeyim? İstemiyorum ben arabayı. Vermiyorum. İstemiyorum. Tamam. tamam. Arabayı istemeseniz de bize 25 bin lirayı ödeyeceksiniz. Ya mal mıyım ben amına koyayım? sen o parayı? Bize 25 bin lirayı ödeyeceksiniz Ali Bey. Yarın. Ödemiyorum. Canımı mı alacaksın amına koyayım? Logramımı mı alacaksın? Ödemiyorum. Yarın bize bu parayı ödeyeceksiniz. Anladım. Amına koyayım. Ödemiyorum. Sen anladın mı? Yarın bize bu parayı ödeyeceksiniz. Parayı ödeyeceksiniz. Aman aman durun. Aman aman. Yarın bu parayı ödeyeceksiniz. Aman korkma baba gözde ay. Verecek mi Ali Bey size bir şey söylemek istiyorum. Ne söyleyeceğim? Yarın bu parayı ödeyeceksiniz. Aman konu kask onu istemişsene bak. Yarın bu parayı ödeyeceksiniz. Aman kapatı. Yarın kanka, bu parayı öde. Aman ananı sikeyim. Lütfen, lütfen sinyal sesinden sonra tekrarlayınız. Lütfen sinyal sesinden sonra tekrarlayınız. Yozgat'ın İngilizce. Ne oldu be? Bana mı diyorsun? Lütfen sinyal sesinden sonra dediklerimi tekrarlayınız. Yozgat'ın yiyesi. Yes. Yeah. Yozgat'ın yiyesi. Yozgat. Yozgat. Adana'nın ağası. Rize'nin R'si. Rize. Rize'nin R'si. Gel Rize. Adana'nın A'sı. Adana. Yumuşak G'nin yumuşak G'si. Gel. Evet. Yumuşak G. Evet. evet. Iğdır'ın I'sı. U. Manisa'nın M'si. Manisa. Manisa. <laughs> evet. Tamam hadi. Evet. Buyurun. Bakayım, mağdayım. buyurun bekliyorum. Orada şeyin cevabını bekliyorum beyefendi şifre bu. Geçiş şifresi. Sen bu şeysin galiba tele, televizyonlarda çıkıyor yani. Evet. Yarım saatte attı düşününce hediye veriyorum. Evet. Olsun galiba. Evet beyefendi. Yarrağı mı bildiniz. Bildiniz. Bravo. Yarrak evet, evet. ya <laughs> ya mı? Evet. Anladım soracağım soruyu çıkayım ben. Bravo yarra abi değil. Hayır, hayır. Bizim yerde de olacağım ha. Ee, ya biraz... Sensin değil mi? Evet, ben alacağım. Buyurun. Biz biraz şakacı Hayır bir ipucu yapıyoruz. sen kapatan telefonu sen taşak mı çözüyor. Yok estağfurullah iyi ne Hayır şey, hayır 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 estağfurullah öyle bir şey yok. Herkes, hayır, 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 hayır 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 hayır. Hayır. hayır, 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 hayır. dedi bana sen çok sen komiksin. Gülüyor millet para kazanıyormuşsunuz benden. Hayır beyefendi estağfurullah sizinle hmm. ya para kazanma gibi bir durum yok. O 25 bin TL'yi öderseniz tabii kazanacağız ama 25 bin ödemezseniz niye kazanalım ya değil ama, mi Allah? Ya bak ben bulamayayım seni sana bakacağım. Hadi ödeyeceksiniz onu. Ödeyeceksiniz. Ödemeyeceğim. Ödeyeceksiniz beyefendi. Ödeyeceksiniz. Sen kime emir veriyorsun amca? Yarın ödemek zorundasın onu. Aman akorum yoruk kapa. Beyefendi yarın ödeyeceksiniz eğer gerçekten... E, ben de aynı sürücüyü sen de yarın yok be yarın yok aman Tamam beyefendi tamam ben başlatıyorum işlemleri şimdi. Yarın onu ödeyeceksiniz. Başla. Tamam ben başlattım, ee, şimdi bir saniye Bak ben Gözde işte, tekrar iletiyorum kimlik numaranızı, TC seri kimlik numaranızı, tamam ben sizden o zaman bir bilgi alacağım gizli soru için. Ne istiyorsun ver vermek istemiyorum Annenizin kızlık soyadının kızlık harfi. <laughs> annenizin evlenmeden önceki kızlık e, harfi. Kapandı. Kaldı. <laughs> Ay. Hey. Arkadaşlar. Yemek tutalım. Evet. Şey o zaman bir abaza.